Adıyaman Belediyesi Meclis Üyeleri gözaltına alınan Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere'nin Vatan Emniyet Müdürlüğü'ndeki nezarethaneden gönderdiği mektubu okudu. Meclis üyeleri ve belediye başkan yardımcıları Mersin Caddesi'nde devam eden çalışmaların olduğu alana gelerek birlik mesajı verdi. Başkan Tutdere'nin nezarethaneden gönderdiği mektubu okuyan Başkan Vekili ve Başkan Yardımcısı Ufuk Bayır, açıklamayı makamda da yapabileceklerini, ancak Başkan Tutdere'nin de dediği gibi mutlu bir Adıyaman'ı inşa etmek için sahada olduklarını ve olmaya devam edeceklerini söyledi.
Belediye Başkanımız Sayın Abdurrahman Tutdere'nin mektubunu sizlerle paylaşıyorum. Yana duran, her türlü zorluğa karşı birlik, beraberlik ve kardeşliğini muhafaza etmiş çok değerli Adıyamanlı hemşerilerim, kardeşlerim. otuz bir Mart seçimlerinde birlikte kader birliği yaparak şehrimiz için, kentimiz için, bu toprakların güzel çocukları için birlikte çalışacağımız çalışma arkadaşlarım. Bizler birlikte küllerinden yeniden doğan otuz bir Mart seçimindeki duruşu ile tüm Türkiye'ye sesini duyuran Adıyaman için çalışmaya devam edeceğiz. Aynı heyecan, aynı şeffaflık ve cesaretle çalışacağız. Kısa süreliğine aranızda ve yanınızda olamasam da biliyorum ki sizler kenetlenerek daha çok çalışacaksınız. Birliğinizi bozmadan çalışmalarınızı aralıksız sürdürün. Hepiniz çok rahat olun. Başkanınız olarak hukuk ve adalet dışı hiçbir iş ve işlemin içinde olmadım, olmayacağım da. Adıyaman halkına olan bağlılığıma ve Adıyaman'ın yeniden inşası için gösterdiğim çaba ve çalışmaya hepiniz şahitsiniz. Sizler belediyemize ve halkımıza sahip çıkarak yokluğumu aratmayacaksınız. Vatan Emniyet Müdürlüğü Nezarethanesi'nden en derin selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Bir hukuk adamı olarak adalet olan güvenim tamdır. sıfır yedi sıfır yedi iki bin yirmi beş Abdurrahman Tutdere, Adıyaman Belediye Başkanı. Bizler bu açıklamayı makamda da yapabilirdik ama tercih etmedik. Başkanımızın da dediği gibi Adıyaman'ımızı ayağa kaldırmak ve mutlu bir Adıyaman inşa etmek için sahadayız ve sahada olmaya devam edeceğiz. Adıyaman Belediyesi Meclis Üyeleri. Teşekkür ediyoruz.